Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda daha yine birlikteyiz. Bu hafta yine klasik borsa ile ilgili yorumlarımızı yapacağız. Şimdi geçtiğimiz hafta yine ondan önceki haftaya benzer bir hafta oldu. Hafta başladı pazartesi, salı. Şöyle yapalım. Şuradan itibaren görüyorsunuz. Pazartesi, salı ciddi düşüşler oldu. Arkasından çarşamba yine ciddi bir tepki oldu. Perşembe de yine 5000'lere kadar bir geldik. Arkasından Perşembe, Cuma yine satıcılı bir hafta oldu. Ve bu şekilde bitirdik. Geçtiğimiz hafta da şu şekildeydi. Yine aynı şekilde pazartesi, salı düşüş, çarşamba, perşembe tepki, cuma düşüştü. Devamında da böyle oldu. Şimdi klasik hemen 5 ve 10 günlük ortalamalarımızı atalım. Gördüğünüz gibi çok güzel çalışıyor. Nasıl rally'de yukarı doğru giderken güzel çalışıyordu. Yine aynı şekilde şu anda da çalışıyor. Ne zaman 5 günlük 10 günlük ortalamanın üzerinde kapanış yaparız. Hatta kırmızı biraz daha böyle bekleyelim garanti olsun derseniz 5 günlük 10 günlük yukarı doğru kessin derseniz daha iyi olur. Şu anda gördüğünüz gibi bakın 5 günlüğe kafa atıp ya da 10 günlüğe kafa atıp aşağı geliyor. Kafa atıp aşağı geliyor. Kafa atıp aşağı geliyor. Klasik çok güzel çalışan bir sistem şu anda devam ediyor arkadaşlar. Bu sistem ne zaman satmış? Bakın 5 günlük ve 10 günlüğün altında kapanış yaptığı zaman 5207'ymiş. Bunun altında kapanış yaptıktan sonra 5300'lere kadar bir tepki olmuş. Yani buralarda mesela çok güzel satılabilirmiş arkadaşlar. Ama dediğim gibi satış yapılmadı. Sürekli yükselecek olan bir endeks beklentisi içinde herkes. Geçen hafta da söyledim. 5700 3 Ocak'taki 5700 ile işte yarın 3 Nisan'daki 4800 arasında normal şartlar altında ne kadarlık fark var? Hemen bakalım. %16'lık aslında düşüş var ama hisse taraflarına baktığınız zaman çok daha ciddi düşüşler var. Buradaki alternatif getiri maliyetini de %16'nın üzerine ekleyecek olursak, yani burada zaten %16'nın üzerine %25'lere falan geliyor arkadaşlar. İşte mevduat faizini ekleyebilirsiniz, enflasyonu ekleyebilirsiniz. Enflasyon eklerseniz biraz daha fazla olur. Ama alternatif mevduat maliyetini eklerseniz de %24-25 civarlarına falan gelir. Aslında şu anda tepeden %25 düşmüş durumdayız arkadaşlar. Tabii hisse bazında söylemiyorum. Şimdi neyse bu tarafları geçtik. Şimdi trend hatırlarsınız. Trend, trend, trend diyoruz. Bakın arkadaşlar. Benim açıkçası ana trendim buydu. Yani şuradan çekmedim. Buradan çekenler de vardı. Burası kırıldıktan sonra zaten bir diğer dikiş tutmadı gördüğünüz gibi. Buraya pullback yaparak gitti. Benim ana trendim buydu. Daha önceki videolarda da var zaten. Ama bunun dışında şu şekilde baktınız diyelim.
Tamam. Bu da olabilirliği olan bir trend diyelim. Şurada tuzak yapmış. Ama şurası bakın kırıldığı gün 14 Mart yine 5207'den kırılmış. Burası kırıldıktan sonra zaten pozisyonda olmamak gerekiyor. Bakın şurada pullback yapmıştı. Yani trend takip, herkes şimdi konuşuyor trend trend trend. Arkadaşlar trend bitti. Elimizde kalan en büyük trend şu. 2021 Ekim ayında başlayan ve bu trende 3 defa değen bir trendimiz var. Bunun da şu anda desteği 4000'lerde arkadaşlar. İşte kabaca 4000 diyebiliriz yani. 4000'lerde. Buralara kadar bu trend kırılmadığı sürece, yani buralara kadar ben gelmesini bekliyorum. Gelebilir diye düşünüyorum. Gelmesi daha sağlıklı olur. Ya da belli bir zaman içinde bu trend böyle bakın şöyle yükselecek. Gördüğünüz gibi zaten hemen hemen şuradan belki bir ay sonra falan da eşitlenmek üzere. Şuralarda falan bakın eşitlenecek gibi gözüküyor. Yani böyle bir durumda olabilir yani. Buralarda biz böyle daha aşağı eğimli, bakın şöyle bir eğimle gidebilirsek, bakın şöyle şöyle bir gidebilirsek, işte şuralarda kesişim olabilir belki yani şuralarda. Şöyle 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 geldik. Şuralarda bir trend desteği tutabilir. Bu da hemen hemen işte nerelere geliyor? Şöyle bakalım 4200'ler. Beklediğimiz yerler zaten 4200'lerde arkadaşlar. Buralara kadar gelme ihtimali var. Tabii teknik ne derse biz ona uymak zorundayız. En basiti takip ettiğimiz 5 günlük 10 günlük ortalamalar. Bunları takip ettikten sonra zaten döndükten sonra yine pozisyon içinde olabiliriz yani sıkıntı yok arkadaşlar. Acele etmemize gerek yok. Buradan döndü mü dönecek mi dememize gerek yok. Nereden dönerse. Bizi ilgilendiren bir durum yok açıkçası. Dediğim gibi trend takip tarafındaki son durum bu. Onun dışında trend diye bir şey kalmadı zaten. Yani daha böyle kısa vadeli trend kalmadı. Zaten burasının kırıldığını söylemiştim ben size. Şurasının kırıldığını söylemiştim. Hatta şöyle de bir çizgi atmıştık. Çizgi bazında bakmıştık. Burası yukarılara doğru giderken de çok zorluyordu böyle şurası işte bakın. Aynı şekilde bakın. Şöyle zorluyordu. Burayı bir türlü geçemiyordu. Bu da çok bana göre önemliydi açıkçası. Burada benim mal boşaltmam sebeplerinden bir tanesi de buydu arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi şu şekilde kapanış itibariyle bakacak olursak da çok fazla değişik bir durum yok açıkçası. O yüzden biz tekniğimizi takip etmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Neyse geçelim yine biz grafiklerimize. Şimdi burada da dediğim gibi her şey çok net gözüküyor aslında. Bakın tepeler, geçen hafta da bahsettim. Tepeler, tepeler. Tepeler hep dipte kalıyor. Dipler aşağıda kalıyor. Bakın dipler her seferinde yeni dip oluyor. Bakın.
Klasik bir düşüş trendi arkadaşlar bu. Yani buna düşüş trendi dışında, yani buradan işte ha döndü ha dönecek falan, ya bırakın, trendin dışına çıkarsa, dipler tepede oluşmaya başlarsa, mesela şöyle söyleyelim. Yarından itibaren şu dip geçilmedi. Şurası geçilmedi. Yeniden bir tepeye doğru gitti. Şu tepe geçtiği noktada 5000 üzerine attığımız noktada artık bu trend, bu düşen tepeler ve düşen dipler artık dediğim gibi bitmiş olacak. Bittikten sonra da dediğim gibi şurada 5000'i geçtiğimiz noktada arkasından kademeli olarak işte burada 5110, arkasından 5200 bölgesine kadar, 5281 bölgesine kadar tepki olabilir diye düşünüyorum. Bunları takip edeceğiz. Bakın çok basit yani. Çok fazla kafa yormaya gerek yok açıkçası. Daha böyle kısa vadeli bakacak olursak da şöyle bir çizgimiz var biliyorsunuz. Bakın bana göre şöyle hemen şöyle bir paralel atalım. Bakın. Gördünüz mü? Burada yeni bir kanal, şöyle yapalım. Gördünüz, yeni bir kanal oluşumu içinde. Bu kanalın önümüzdeki hafta için dibi nerelerde? 4680'lere gelmiş durumda arkadaşlar. 4680'lere kadar gelebilir. Ya da şurada ikili dip yapabilir dediğim gibi. Buradan tekrar dönebilir. Buradan döndükten sonra da şuradaki tepeyi geçmesini bekleyeceğiz ya da şuradaki kanalın dışına çıkmasını bekleyeceğiz. Bu kadar basit. Şimdi onun dışında hemen şöyle bakalım. Destek dirençlerimiz neresi? Onlara tekrar bir bakalım. Arkadaşlar bizim için en büyük destek şurası. Bakın burası. Bunu şöyle yapalım. Bakın burası şöyle. Burada düşük ne görmüşüz? 4446. Burada düşük ne görmüşüz? 4479. Burada düşük ne görmüşüz? 4484. Burası işte arkadaşlar. 4450, 4500 arası diyelim. Bizim için çok ciddi bir bölge. Bu bölgenin üzerinde kalırsak, burası kırılırsa, bu bölge kırılırsa dediğim gibi 4000'lere doğru bir hareket olma ihtimali. Yani o da neresi demiştik. Aha işte burası bakın. Burası kırılırsa buraya doğru bir hareket olma ihtimali yüksek. Arada destek noktamız neresi? Aradaki destek noktamız şurası arkadaşlar. Bakın. Bunu uzatalım. Bakın. Bunun üzerinde kalamıyor. Üzerine çıktıktan sonra destek görüyor. Destek görüyor. Burada bir fake atıyor diyelim buralarda. Bakın, bakın buralar. Yani 4700 bölgesi. 4700 bölgesi nasıl 5000 nasıl bir psikolojik destekti? 4700 de aynı şekilde. 4700'ün altında 4450'ler artık hızlı bir şekilde gelecektir. Buranın kırılması zaten 3900-4000 bölgesine kadar hızlı satışları getirecektir. Endeks tarafında onun dışında şuradaki düşen trendimiz zaten devam ediyor. Çok muazzam bir şekilde. Şunları silelim. Çok fazla kafa karışıklığına gerek yok.
Düşen trendimiz bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 defa temas etmiş arkadaşlar. Ve muhteşem bir şekilde çalışıyor. Bundan sonra buranın kırılması, yani bu düşen trendin kırılması zaten dediğim gibi şuradaki tepeye kadar hareketi getirir. Burası da kırılmasıyla birlikte bence artık düşüş bitti diyebiliriz. Trend bitti diyebiliriz. Bunu takip edeceğiz. Şu anda da dediğim gibi herhangi bir sıkıntı yok. Aşağı doğru böyle yavaş yavaş süzüle süzüle gidiyoruz. Trend içinde gidiyoruz. Buna bir hemen paralel atalım. Hemen şöyle bir paralel atalım şöyle. Şöyle bir kanalda çizebilirsiniz arkadaşlar. Bu kanalda dediğim gibi buralara kadar da getirebilir. 4637'lere kadar işte hemen hemen 4000, bu kanalın ilerleyen dönemdeki dibi de hemen hemen 4500'ler olabilir. Yani kısaca fazla uzatmadan endeks tarafındaki trend, aşağı trend devam ediyor. Ne zaman teknik bize bu trend bitti derse o zaman long pozisyonlara gireriz. Onun dışında her yükseliş satış fırsatı olarak değerlendirilmeye devam ediyor. Bu kadar net. Şimdi endeks kontratına gelelim buradan. Şimdi burada endeks kontratına gelmişken onu da söyleyelim. İşte vade sonu bitti pay vadelilerde. Şimdi genelde vade başında hareketler olurdu. Yukarı doğru hareketler olurdu hep böyle vade başlarında. Burada da şöyle bir durum var. Şu gün endeksin işte yukarı doğru sert tepki verdiği gün çok ciddi bir hareket oldu. Burada genelde işte tacirler yapıyordu bunu. Tacirler vade başında yaptığı hareketi sanki burada biraz fırsat bulup da yaptı gibi geliyor arkadaşlar. O yüzden hani yeniden vade başında bu arbitraj işlerine girerler mi? Mutlaka girebilirler. Yine gireceklerdir. Sadece bu işi tacirler yapmıyor. Önümüzdeki günlerdeki, yani özellikle yarın ve ondan sonraki günlerde en büyük bizim desteğimiz vade başı olması. Yani biraz piyasayı buradan tutturabilir, buradan kurtarabilir diye düşünüyorum. Onun dışında oldukça kötü bir haftalık kapanış yaptık biliyorsunuz. Buradan tabii şunu tekrar buraya dönelim. Haftalık grafiğe geldiğimiz zaman ne diyorduk? 5000'in altında hiç kapanış yapmıyor dedik. Arkadaşlar 5000'in altındaki ne zamandan beri ki en kapanışımız 4874 kapatmışız. 21 Kasım 2022'den itibaren en kötü kapanışımız. Şunu çizgiye alalım. Bakın kapanış bazlı alalım. Evet, gördüğünüz gibi burası kırıldı. Şöyle bir çizgi çiziyorduk hatırlarsanız haftalık olarak burası kırıldı. Burası kırıldığı için de dediğim gibi kademe kademe aşağılara gelme ihtimali yükseldi. Endeksin kapanış itibariyle oldukça kötü bir kapanış yaptığını söyleyebilirim ben size. Ama dediğim gibi tek böyle Umutlu bakacağımız yer vade başında biraz tepki gelebilir mi? Birazcık ona bakacağız arkadaşlar. Yeniden endeks kontratına gelelim. Endeks kontratında Nisan ayında artık vade ayına girdik. Önümüzde işte hemen hemen çok fazla bir tatil de yok. Bayram tatili de yok. İşte 20-22 günlük bir süreç var. Burada da destek noktamız şurası bakın. Burası bizim için bir ilk destek noktası. İkinci destek noktamız da şurası arkadaşlar. Yani 5000 şuradaki düşük gördüğümüz seviye neydi? 5267. 5267 Cuma günü düşük görmüşüz. 5300 görmüşüz. Eğer 5267 aşağı doğru kırılırsa yeniden şuradaki seviyeler, yani 4500 seviyelerine kadar bir hareket olma ihtimali yüksek gözüküyor. Dediğim gibi burada da çok farklı bir durum yok. Burada da aynı şekilde saatlik grafiklere bakacak olursak da düşen trend devam ediyor. Hatta vadeli tarafta şöyle bir kırılım gibi oldu aslında. Bazen söylüyorum işte endeks vadeliler yalan söylemez falan gibi şeyler söylüyoruz. Arkadaşlar trend kırılımında sadece dediğim gibi vadeli tarafın ya da işte BIST 100'ün ya da BIST 30'un işte bankacının hepsine ayrı ayrı bakmakta fayda var. Bunu her zaman söylüyorum. Birisi kırıl, yani bunun hepsinin birlikte mesela düşen trendin kırılması gerekiyor. İşte bakın burada bir fake atmış oldu. Burada çok ciddi bir fake attı. Burada marjı büyük bir olasılıkla açtı. Arkasından bakın hemen hızlı bir şekilde geldik ve ciddi şekilde bakın 5000, 5600'lerden hemen hemen 5300'lere ciddi şekilde bir 300 puanlık bir hareket, yani çok ciddi bir kayba yol açabilir. Burada long açıp tekrar stop olmadıysanız da. Dediğim gibi burada bütün grafiklere birlikte bakmakta fayda var. Burada da görüyorsunuz. Zaten şurada 5276'nın altında hızlı bir şekilde 5050-5060'lara kadar hareketin olma ihtimali yüksek görüyoruz. Bunun dışında geçtiğimiz hafta bankacılık endeksi ile ilgili bir grafik atmıştım. Bankacılık endeksinin bir müddet işte burada son gelen KKM kararlarıyla birlikte burada birazcık daha olumsuz olduğumu söylemiştim. Ama burada en önemli bölge şurası. Bakın şu bölge kırıldı. Bu bölge kırıldı. Onun dışında şöyle bir takip ettiğimiz nokta vardı. Burası da aslında bu da kırıldı. Bakın şöyle bir takip ettiğimiz burada bir takoz formasyonu vardı. Şöyle. Şunu silelim öncelikle. Şöyle bir takoz formasyonu vardı arkadaşlar. Bu da kırıldı. Bunun da altındayız. Üstüne doğru bir yukarı doğru bir fake attı. Tekrar aşağı doğru geldi. Ama dediğim gibi takozun altında kaldık. Takozun altında kalmasıyla birlikte ciddi satışlar geldi bankalara. İşte bazı İş Bankası, Garanti Bankası bunlara ciddi satışlar geldi. Burada da dediğim gibi bu kırıldıktan sonra yavaş yavaş aşağı doğru hareketlerin devamı beklenir. Burada yeniden yukarı doğru hareketin olması için şu çizginin üzerine bir atması gerekiyor. Onun dışında en büyük zaten buradaki olay şuradaki düşen trend. Bakın bu da muazzam çalışmış. Burada da bakın kırılmamış düşen trend. Vadeli tarafında Kırılmasına rağmen işte BIST 100 ve BIST bankacılık endeksinde kırılmamış. Burada dediğim gibi takip etmemiz, bankacılık endeksinde takip etmemiz gereken noktalar bunlar. Buralara kadar. Bunun altında kaldığımız sürece de şurada 4250'ye kadar satışın olma ihtimali yüksek gözüküyor arkadaşlar. Bankacılık endeksinden hemen sanayi endeksine geçelim. Sanayi endeksi çok farklı değil. Burada birbirine benzeyen şeyler zaten. Bunu güncelle zaten. Dediğim gibi burada da çok farklı bir durum yok. Hemen günlük grafiğe bakacak olursak burada da takip ettiğimiz en önemli destek noktası BIST 100 gibi zaten. Şuralar arkadaşlar 7739. Buranın kırılması halinde şurada da şöyle bir çizgimiz var. Buralara kadar hareket olabilir arkadaşlar. Büyük resimdeki hemen şöyle trend noktamıza bakalım. Bu da buralara kadar geliyor. Burada tabii şura bakın kesişmiş durumda. Buralara kadar sanayi endeksi biraz daha böyle satış yiyebilir gibi gözüküyor. Tabii sanayi endeksi çok ciddi yükseliş gösterdi. Onun dışında satış tarafında da biraz ağırlıklı olabilir. Yani daha önce çizmiş olduğum sanayi endeksi ile ilgili çizmiş olduğum bölge vardı. Buranın üzerine çıkarsak çok büyük rally olur diye. Burası geçilemedi. Burası geçilemediği sürece de çok ciddi aşağı doğru geldi. O yüzden dediğim gibi şu an için negatif tarafta kalmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Çok fazla riske girmiyoruz. Şunu da söyleyeyim. Viop tarafı yapıyorsanız long piyasada, yani şurada long piyasa giderken burada short yapmayın arkadaşlar. Hiçbir zaman. Burada da short trade. Bakın burada da short artık piyasa short'a dönmüş. Özellikle şu dönemlerde bakın. Burada da long yapılmaz arkadaşlar. Nereden döndüğüne bakmayacağız yani. Ne zaman long'a döner biz long yaparız. Ne zaman short'a döner biz short yaparız. Bunun da en basit yöntemi işte söylüyorum 5 ve 10 günlük ortalamalar. İşte düşen trendlerin kırılımı falan. Bunlara bakacak olursak zaten illa yani bu dipten almak zorunda değiliz. Biraz yukarıdan alalım. Önemli değil. Biraz yukarıdan alalım. Sıkıntı yaratmayalım yani. O yüzden endeks tarafında bunlara uyduğumuz sürece sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi geçtiğimiz haftadan itibaren dolar tarafında biraz yukarı doğru hareket olmaya başladı. Gördüğünüz gibi bu da döviz spot tarafına da yansıdı. 20'lere geldik. 20'lerin üzerinde tutunamıyoruz. Buralara kadar geldik. BIST 100 tarafının hemen şöyle döviz spot bazında bakacak olursak da bakın çok fazla da bir farklılık yok. Bunu daha büyük resimde bakacak olursak her zaman baktığımız 300 seviyesi. Burası bir duvar. Bakın arkadaşlar burası bizim için bir duvar. Ayrı bir dünya yani burası. Gerçekten ayrı bir dünya. Bunun üzerine attığımız, yani atamayacağımız zaten bekliyordum. Söylüyordum bunu. Burasını atamayacağımızı söylüyorduk. Bunun dışında aşağıdaki destek noktalarımız buralara kadar da gelmiş durumdayız. Burada da dediğim gibi şu bölge özellikle 200, işte kapanışımız 240, 230, 240 arasının kırılması demek bana yeniden açıkçası şuralara kadar 200'lere kadar gelme ihtimalini artırıyor. Önümüzdeki hafta buna çok odaklanmamız gerekiyor. İşte 230'un 240'ın kırılması, işte şuraların 230'un kırılması demek. Bunu şöyle yapacak olursak bakın 230 diyelim kabaca arkadaşlar artık. Şöyle 230 diyelim.
Bunun kırılması 200'lere kadar getirir. 230, 4500, 4600'lere gelir. 200'de hemen hemen işte 20 kurla bassanız 4000'e gelir. Yani arada ciddi bir boşluk var. Nasıl hızlı çıktıysak hızlı da ineriz arkadaşlar buralara kadar. O yüzden yani endeks tarafında hala işte dediğim gibi işte çok düştü long olayım falan gibi şeylere girmemek, işte bir tepki gelsin long olayım gibi tepki pozisyonlara girmemek gerekiyor diye düşünüyorum. Bunun dışında endeks tarafına bir de gram altın. Eskiden çok bakardık. Gram altın bazında bakalım. Son dönemde biraz böyle yükseliş oldu biliyorsunuz. Bakın burada da şuradaki düşen trendi kırdıktan sonra yukarı doğru sert hareket oldu arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde. Ama arkasından dediğim gibi buradaki önemli yerlerden bir tanesi de şuydu. Bakın buralarda. Burada tabii bir de düşen trendimiz var. Düşen trend tarafında da burası da güzel çalışmış duruyor. Bakın. Gerçekten güzel çalışmış. Bu düşen trende kadar gelmişiz. Buradan tekrar aşağı doğru gelmişiz. Burada 3.16 seviyesine kadar bir pullback olabilir mi? Buralara kadar belki olabilir ama yani şu anda kafayı aşağı doğru çevirmiş durumda. Şunların hepsini silecek, daha böyle kısa vadeli bakacak olursak şuradaki tepe, bakın. Şuradaki tepe işte ne zaman burası 15 Şubat 2020'deki tepe 3.89 seviyelerinde. Burası kırılırsa o zaman yeniden şuralara kadar gelebiliriz gibime geliyor arkadaşlar. Buna dikkat etmekte fayda var. Ya da işte pullback seviyesi neresiydi? Hemen hemen zaten bakın birleşmiş durumda 3.15 seviyelerine geliyor. Burada tabii gram altının hızlı yükselmesi buna da etkili olacaktır diye düşünüyorum. Bunun dışında önümüzdeki geçtiğimiz haftalarda çok sık trade ettiğim ons altına bakacağız arkadaşlar. Bunu güncelleyelim bakalım nedir. Evet, burada da ya burada her zaman söylüyorum yani 2000 doları söylemiştim. 2000 dolar bizim için çok önemli. Yani şöyle 2000 doları kabaca 2000 dolar yani çok ciddi şekilde buraya geldi. Şu bölge işte bakın şu bölge. 2000 dolar bölgesi önemli. Buradan sürekli satış yedi. Zaten 2000 doların üzerinde geçtiği zaman hızlı bir şekilde 2070'lere gitmesini bekliyordum. 2000 dolar bence 2070'ten daha önemli bir bölge. Burada da şöyle bir trend oluştu. Şu trend bakın. Buradaki dip, buradaki dibi birleştirdiğimiz zaman 1850'ye kadar bir trend oluştu. Burada daha böyle kısa vadeli bakacak olursak da şunu güncelleyelim tekrar. Belki günceldir ama son saatlere kapalıydı. Burada da dediğim gibi bakın şöyle bir trend oluştu. Hatta şöyle bir kanal oluştu. Bunu kontrol edeceğiz. Burası işte 1960, burayın gelmesi, bir daha gelmesi demek 1, 2, 3, 4. defa gelmesi ve buradan dönmesi Belki büyük olasılıkla 2000'lerin kırılması demek. Eğer buradan dördüncü defa gelip de kırılırsa zaten kırılma ihtimali bana göre daha yüksek. Ne kadar çok gelirse o kadar daha fazla kırılma ihtimali yüksekleşir artık bundan sonra. Kırılırsa da yeniden açıkçası takip etmemiz gereken noktalar işte 1900'ler, 1910'lar ve arkasından da dediğim gibi 1860-1850'ye kadar hareketin olma ihtimali yüksek gözüküyor. Ama dediğim gibi bütün bunların dışında şurada da bir üçgen oluşuyor. Şurada da şöyle bir üçgen oluşuyor bakın. Bu üçgende kırılımına bakacağız. Bu üçgen nerelere, ne tarafa kırılırsa 2000 doların üzerinde zaten büyük bir olasılıkla çok ciddi bir hareket olacak. 2000 diyelim yine biz. Yani şuradaki 1992 gözüküyor ama bu üçgenin kırılmasıyla birlikte 2000 yine önemli olacak. Buradaki üçgen kırılmasıyla birlikte yukarı ya da aşağı hareketlere biraz da yani bu sıkışmanın sonucuna bakmakta fayda var arkadaşlar ons altında. Yani şu sıkışmanın, şu üçgenin ne tarafa kırılmasının kırılacak ona bakmamızda fayda var diye düşünüyorum. Şimdi endeks tarafındaki görüşlerimiz, diğer taraftaki görüşlerimiz bunlar arkadaşlar. Hisse tarafında zaten paylaşıyorum. Çoğu hissede ciddi satıcılı hareketler oldu. Destekler kırıldı. Ama önümüzdeki hafta eğer bir tepki olacaksa, olursa burada da özellikle mesela Tekfen dikkatimi çekiyor. Tekfen'de burada bir ikili dip konusu oluyor. İşte 31.60'larda falan bir ikili dip oluşmuş durumda. Burası buradan yukarı doğru bir hareket olabilir. Tekfen'de çok düştü zaten. Burada bir olabilir. Onun dışında ODAŞ'ı söylemiştim hatırlarsınız. ODAŞ'ta şuralarda bir ikili dip burada da var. Yani dediğim gibi endekste hani ay başında vade tarafında bir yukarı doğru bir hareket olursa hani long yapalım, illa long yapayım diyorsanız da işte bu şekilde ODAŞ gibi, Tekfen gibi daha fazla bakmadım açıkçası. İlgimi çekmediği için bu tarz hisselere bakmakta fayda var. Ama mesela emlak konut var. Bakın burada da emlak konutta da tam tersi. Bir güncelleyelim, durum nedir burada? Bakın burada da şuradaki ikili dip vardı. Geçen hafta konuşuyorduk. İkili dip kırıldı. Bu pullback yaptı. Aşağı doğru hareket devam etti. Mesela burada açıkçası çok fazla yani 6.55'in şuradaki düşük seviye neydi? 6.50 6.60 pardon. 6.55 6.60 bölgesinin üzerinde atarsa burada düşünün artık. Burada mesela burada long, bu kağıtta long düşünülmez bana göre. Dediğim gibi ikili dip olan kağıtlarda düşünmek daha faydalı diye düşünüyorum. Hisse taraflarında da bu şekilde bakarsanız size yardımcı olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Önümüzdeki hafta için herkese bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bol kazançlar.